Herkese merhaba. Yeni bir dersimizle birlikteyiz. Bu dersimizde ünite değerlendirme sorularımız var. Onları çözeceğiz. Öncelikle boşluk doldurma soruları. 1. Nokta noktayı yerine getirmek vatandaşlık görevleri arasındadır. Evet çocuklar, bir vatandaşlık görevi bulacağız. Bakın ne olabilir? Askerlik görevi olabilir. 2. Bir olayın birden çok nedeni ya da sonucu olmasına çok boyutluluk diyoruz. 3. Ortak bir amacı olan ve en az iki kişiden oluşan topluluklara grup demiştik. 4. Vatandaşların eğitim, sağlık, güvenlik ve benzeri ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla çoğunlukla devlet tarafından oluşturulan yapılara kurum diyoruz. Örneğin bizim okulumuz Bişkek Türk Okulu bir resmi bir kurumdur. Türkiye Devleti'ne ait olan bir kurum, yine Kırgızistan yasalarına uygun hareket etmek zorundadır. 5. Yasal ve toplumsal olarak bireylere tanınan yetkilere hak diyoruz. Örneğin sizlerin bir eğitim hakkı var. Şu an eğitim hakkınızı yüz yüze kullanamadığınız için uzaktan eğitimle bakın eğitim hakkınızı ne yapıyorsunuz? Kullanmaya çalışıyorsunuz. 6. Dünyada çocuk haklarını korumak amacıyla UNICEF, evet, UNICEF Birleşmiş Milletler tarafından kurulmuştur. Birleşmiş Milletler'e bağlı olan çocuklarla ilgili çalışmalar yapan bir teşkilattır. 7. Ülkemizde mülteci yani göçmen durumunda bulunan 5 yaş altındaki çocukların aşıları Sağlık Bakanlığı tarafından yapılmıştır. Böylece çocukların sağlık hakkı, bakın sağlık hakkı kullanmaları sağlanmıştır. Evet. 8. Bir grup içerisinde üstlendiğimiz görev ve sorumluluklara rol diyoruz. Örneğin çocuk olmak, örneğin öğretmen olmak, örneğin arkadaş olmak, örneğin baba olmak. Ülkemizde çocuk hakları ile ilgili çalışmalar Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yürütülmektedir. Nokta nokta yarattığı birçok sonuç ile çok boyutludur. Evet, ne olabilir? Trafik kazaları olabilir. Trafik kazalarının birçok nedeni ya da birçok sonucu var. Dolayısıyla çok boyutlu bir olaydır. Evet, ikinci ve son bölümümüzde doğru yanlış sorularımız var. Onların çözümünü birlikte yapacağız. Etkin vatandaş vergisini düzenli olarak öder. Doğrudur. Hastalandığı zaman doktora giden Çağlar eğitim hakkını kullanır. Yanlış, sağlık hakkını kullanmıştır. Deniz'in ödevlerini zamanında yapması ailesiyle ilgili bir sorumluluğu değil, okul, bakın okulla öğrenci olmakla ilgili bir sorumluluğudur. Bireylerin içinde bulunduğu grubun bir üyesi olma sürecine sosyalleşme diyoruz. Evet, örneğin sizin derslere katılmanız, ödevlerinizi yapmanız, okula düzenli gelmeniz, evet, sosyalleşmenin bir basamağıdır. Çocukların doğuştan sahip oldukları haklara çocuk hakları denir. Doğrudur. Kişiler resmi kurumlarda ücretli çalışırken sivil toplum kuruluşlarında gönüllü olarak çalışır. Evet, bu da yine doğrudur.
İnsanların her türlü hakkını kullanması öncelikle yaşam hakkını kullanmasına bağlıdır. Çünkü yaşam hakkı en başta gelen hakkımızdır. Yani cevap doğrudur. Çocukların en temel haklarından birisi de bir isme ve bir kimliğe sahip olma hakkıdır. Bu da yine kesinlikle doğrudur. Okulların açılması sadece öğrenci ve öğretmenleri etkilemektedir. Yanlış. Örneğin okul servisçileri, örneğin kantinciler, örneğin anne babalar, örneğin okul kıyafeti satan mağazalar, yine okulda kullandığımız kitap, defter, kalem, silgi malzemeleri satan mağaza ya da kırtasiyeler etkilenmektedir. Evet, son olarak sosyal bilgiler dersinde dengeli beslenme için yapılması gerekenleri öğreniriz. Evet, bunu sosyal bilgiler dersinde değil, fen bilgisi dersinde öğreneceksiniz. Peki çocuklar, hepinize iyi günler diliyorum. Yeni bir dersimizde görüşmek üzere.